Demokratik ve ilk Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlıktan, özgürlükten ve barıştan yana gerçek anlamda aydınlık yarınlara taşıyacak olan sizleri dünya şairi, Türk şairi, vatansever, barışsever Nazım Hikmet'in dizeleriyle selamlıyorum. Şair beni bağışlasın, ilk diziyi biraz değiştirerek selamlayacağım. Hiçbir ağaç dün Tandoğan'da, bugün Çağlayan'da, yarın yurdumun her bir alanında böylesine harikulade bir yemiş vermemişti. Topraktan, ateşten, demirden doğanların en mükemmeli doğacak bizden. Ve insanlar ellerini korkmadan, düşünmeden, birbirlerine kenetleyerek, yıldızlara bakarak yaşamak ne kadar güzel şey be kardeşim diyecekler. Bir insan gözü gibi serin, bir salkım üzüm gibi serin, bir ferah, bir rahat, hiç işitilmemiş bir şarkı söyleyecekler. Hiçbir ağaç böylesine harikulade bir yemiş vermemiş olacak. Ve en verici bir yaz gecesi bile böyle sesler, böyle inanılmaz renkler sabaha ermemiş olacaktır. Topraktan, ateşten, demirden, doğanların en mükemmeli doğacak bizden. Yolumuz açık olsun. Hoşça kal.